Başımız sağ olsun. Kalanlara sabır diliyorum. Çok kötü günler geçiriyoruz. Çok büyük bir felaket. Ama böyle mi olması gerekirdi? Bu kadar can kaybı mı olmalıydı? Bu kadar büyük hasar mı almalıydı? Neden ders almıyoruz? Çok sinirliyim. Çok üzgünüm. O kadar çok kötü insan var ki oraya gönderilen yardım paralarını çalmaya çalışanlar, tırların önünü kesenler, enkaz altındakini arayıp dalga geçenler. Nasıl bir kötülüktür ya? Bir şeyler yapmalıyız arkadaşlar. Yardımcı olmalıyız. Elinizden ne geliyorsa. Ufak, büyük hiç fark etmez. Gönderebiliyorsanız para gönderin. Yardımlar yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız dua edin oradaki insanlar için. Artık ders almalıyız. Ders almamız gerektiğini düşünüyorum. Yani deprem ülkesiyiz sonuçta, bununla, bununla yaşıyoruz ve geldiğimiz nokta bu. İki gün öncesine kadar orada çocuklar parklarda oyunlar oynuyordu. İnsanlar evine ekmek götürüyordu. Şimdi can pazarı. Umarım, umarım kurtulurlar. Umarım birçok insan kurtulur. Umarım ders alırız. Ve sizden ricam artık birilerini başkalarından beklemeyelim. Bir şeyler yapalım. Elimizi taşın altına koyalım. Ne yapabiliyorsanız. Sosyal medyadan duyurun sesinizi. Yardımlar yapın. Dua edin. Dua edin. Başımız sağ olsun tekrardan. Bu hafta başka video gelmeyecek. Eğitime daha sonra devam ederiz.